Ha? Sabahtan beri oturuyorsun babuş. O kadar oturmaya yorulur tabii insan, acıkır değil mi? İş de yaptın tabii. Ha? Bu kadar çalışmak da yorar adamı be. Yorar mı? Ne yapacaksın bugün? Ha? Bugünkü planın ne? Ne? Eve mi gideceksin? Hayır, yüksek sesle konuş ama böyle sessiz konuşursan kimse duymaz ki.
Eve gizlice girmek.
Hayır, eve mi gideceksin?
Eve gizlice girmek.
Eve gizlice girmek. Planların arasında bu mu var?
Evet.
Bu nasıl plan oğlum? İş yerinde planın ne bugün? Ne yapmayı düşünüyorsun yani? Nereyi temizleyeceksin? Ne iş yapacaksın?
İşlerinde yani sessiz söyle. Sessiz
O zaman öyle olmaz ki yani. Adam çok acıkmış. Yemeğe gömülüyor.
Ha?
Öyle olmadı.
Ben
Yüksek sesle konuşmazsan kimse duyamaz ki seni.
Abi yıkıp dökmek.
Her yere yıkıp dökmek mi? Oğlum sen nasıl çıraksın? Böyle çırak mı olur?
Yani.
Temizlik yapacaksın, sağa solu temizleyeceksin. Böyle iş olur mu? Her yeri yık.
Neyse ben yemeğimi yiyeceğim.
Her yeri yık dök. Bugün nereye sileceksin? Tezgahımı sileceksin, koltuklarımı sileceksin. Hangisini yapacaksın? Ne babuş? Hangisini düşünüyorsun plan? Bizim çırak çok acıkmış. Paso yemek yiyor. Eymen doymadın mı daha ya? Sabahtan beri yemek yiyorsun ama ya. Bu nasıl olacak ya? Paso yemek yiyorsun, paso yemek yiyorsun. Biraz sağa solu temizle dedik, iş yap dedik. Sen paso yemek yiyorsun babuş. Nasıl olacak böyle ya?
Okul için okul.
Okul için mi yemek yiyorsun?
Evet. Biraz dinlenmem lazım.
Aleykümselam, iyidir. Muhammed sen nasılsın? Biz de çırakla uğraşıyoruz işte. Çırak çalışmıyor. Paso yemek yiyor.
Böyle arkadaşlar ben de kesmeye gideceğim ama ne giyeceğim bilmiyorum. Bakalım ben hangi süper kahraman olacağım? Hangi süper kahraman olacağım? Bakalım. Öyle soldan gidiyorum. Yazmıyorum ama. Bu arada videoya başlamadan önce like, abone aşağıda kanalına abone olmayı unutmayın.
Maşallah.
Hadi bakalım. Video başlasın.
Bizim çırağın poz bu.
Evet arkadaşlar.
Öyle takılıyor adam.
Yola çıktım, gidiyordum. Kostümcüye gidiyordum. Hatta eski kostümcüye girdim. Eğer kaydedip sizlere hemen vermişim.
Hemen saçların uzamış ha. Ha? Uzatacağım mı saçlarını?
Ama ve lakin ne oldu biliyor musun? Benim çok eskiden beri daha takipçilerim var. Grubumuza yazdım dedim ki arkadaşlar
Bir kere baba saçım e, e, hani Emir gibi olsun. Emir kadar uzasın.
Lan biraz sohbet et.
Ne?
Biraz sohbet et. Al tut telefonu.
Joker oluyorum. Eski ofiste şu anda oturan arkadaşımızı aradım.
Ya.
Dedim ki Bahadır'cığım Joker
Konuş biraz, anlat.
Ne?
kostümü hala orada duruyor.
Sohbet et.
Bakın arkadaşlar ne yapıyor.
Q R kodu önünde. Ve şimdi Joker kostümünü giyeceğiz ama öncesinde ne yapıyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en iyi kuaförünün yanına gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bunu izliyorum.
Furkan Şişman'da suratımızı Joker'e çeviriyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz ama öncesinde kırtasiye falan uğrayacağız. Yüz boyası alacağız arkadaşlar.
Ee, bu şey.
Yani bir bakalım.
Ee,
Düzgün konuş. Bebek gibi konuşma.
konuşmam.
Bitti mi konuşma?
Oo, mavimiz de var. Yeşil, beyazlarımız bunlar da ufak ufak. Lan dönüşü Berkay'cığım kendine bak, teşekkür ettim. Helal olsun. Evet arkadaşlar, Furkan'ın yanına geldik. Furkan Şişman'ın yanına geldik. Makyaj için. Aslında şöyle bir şey de vardı kafamda. Yani makyajı direkt evde yapmayı düşünüyordum. Düşünmüyor değilim. Ama ve lakin dedim ki Furkan kardeşim benim evde yok. Evde giyineceğiz. Sonra eve gidip giyineceğiz. Selamun aleyküm. Ne haber? Valla. İyi kanka, Joker olacağım bugün. Joker olacağım. Evet. Ve arkadaşlar.
Aleykümselam. Ne iş yapıyoruz? Kuaförüz. Saç kesiyoruz, sakal kesiyoruz, güzelleştiriyoruz.
Nerede orada bak.
Mesleğimiz bu.
Aynen. Ne yapacağız? Arkadaşlar yeni göreceğiz. Her türlü bak senin yapamayacağın bir şey var mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde kuaför dedi yapar.
Sen ne iş yapıyorsun Muhammed Emin?
Arkadaşlar bakın sakallarımız bize güzelce. Sakallar makallar kardeşim. Her şey güzelce. Güzelce boyanır.
Mekan nere?
Beyaz.
İstanbul, Merter.
Evet işte bu. Bravo. Çok iyi gidiyor.
Okullarda kapalı tabii. Öğrencilere iyi.
Olmuyor kanka. Bu Cihan Kozuk Joker, anladın mı? Aynen. Tiyatro oyunu gibi düşün. Herkes nasıl onu bunu oynuyor? Bin tane Hamlet var. Herkesten farklı bir Hamlet çıkıyor her oyunda. Bu da onun gibi bir şey biz. Nasıl? Ha kardeşim. Daha. Ha. Var var. Joker var ya. Var var var.
Kuaför üstadım. Efe kuaför.
Yukarı doğru bak.
Bak bu da bizim çırağımız.
Şimdi bu diğer boyalarla karışacak ya, böyle yok olacak falan. Tam.
Şu an yemek molasında.
Efendim lan?
Aşağıya doğru bak. Şuraya, şuraya kadar gelebiliyorum.
Soruyorlar Eymen ne iş yapıyor diye de ben de dedim Eymen kuaför.
Efe kim?
Aleykümselam.
Düz geliyor. Hafiften dudak
Aleykümselam Furkan.
Yani düz gelecek oradan. Aynen.
Baba burada da Furkan diye bir adlı kişi var. Biliyor musun?
Çırağın uzun yolu var ya. Çırak paso yemek yiyor işte böyle.
Böyle bir ovallik orada gel.
Öyle takılıyor.
Buraya biraz arkadaşlar.
Müşteri geldi mi saç kesiyor. Bahşişleri topluyor. Okullar açılacak işte. Para lazımmış ona. Hayat çok zormuş. Okul masrafları çok ağırmış.
Kesinlikle çok iyi. Süper oldu.
Baba yukarıda pislik var mı?
Çırak şirin.
Bunun aşağısında pis var mı?
Çırak şirin ya. Öyle takılıyor.
Ha? Yukarısında pis var mı bunun? Yok. Var. Yok. Yok.
Yok. Çırak şirindir ya. Çırak bizim. Bakacağız. Geleceğin berberi mi olur? Ne olacağına ilerleye büyüdüğü zaman bakacağız. Yeteneğine göre bakacağız. Şimdiki çocuklar içi boş yetişiyor maalesef. Biz de dedik böyle çekirdekten yetiştirelim bunu.
Gözlerin altı biraz üstü altı böyle biraz siyahlar. Çok manyak bir hava.
Eyvallah kardeşim. İşimiz bu, ne yapalım? Saçımızda oynayıp duruyoruz işte akşama kadar.
Uzman veteriner hekimlerin köpeğinizin ihtiyaçlarına özel geliştirdiği yüksek kaliteli beslenme.
Hemen abilerim bak buradakiler sana beğeni atıyor.
Daha ne olsun işte.
Bir doymadım be babuş. Bir doymadım be babuş.
Bak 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 bak. Oğlum çok iyi bir şey işimiz bu arada.
Bir doymadım be babuş.
Daydım daydım.
Böyle işte yeşil bu renk.
Oğlum desene.
Ama bunu böyle yapacağız biliyorsun değil mi?
Daydım.
Oğlum desene. Söyle bir tane.
Daydım daydım.
Her iş zor be. Bizdeki bizim iş değil. İnsanlarla uğraştığınız her iş zor kardeşim. Kolay bir iş var. O da para yemek. Ondan sonra da ondan da çabuk sıkılıyorlarmış yani. Dünyanın en kolay işi para yemekmiş. O da sıkılıyormuş sonra.
Elektrik Joker.
O yüzden her iş zor.
Ha, öyle bakalım genç nasıl? Al sana Joker kardeşim.
Aleykümselam.
Turkish Joker. Korkan var mı? Bakar mısın? Korkacağım dedim bir daha yapmadım. Korkmak yok.
Muhammed Emin sen nereden yazıyorsun? İstanbul mu? Furki sen?
Beğendin mi? Ha? Joker gibi bir şey yapabilirler.
Muhammed yaşımız daha on sekiz ya.
Ya sonuçta sırıtmıyorum yani bence.
Saçlarımız beyazladı ama fikirlerimiz hala on sekiz yaşında.
Bir de benim saçlarım siyahlaştı. Siyahlaştı biliyorum kalıcı.
Kanalın amacı öyle sohbet, muhabbet. Saç bakımı, saç trendleri.
Okeyiz. Okeyiz arkadaşlar.
Amaç o.
Gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz eve.
Yani ruhumuzu bilemeyiz de fikirlerimiz genç ama.
Evet arkadaşlar.
Ruhumuzu incitmiş de olabilirler yani.
Neyse arabaya biniyoruz, doğru anneme gideceğiz. Bizim eski ofisten Joker kostümüm var.
Biz de Karamanlıyız.
iki üç yıl kullandık, onu alacağız.
Karaman Spor.
Falan giyineceğiz. Sonra tekrardan sizin karşınıza geleceğiz. Evet arkadaşlar hazırım.
Ya kim yani hayatımız öyle şey değil ya. Rabbim bugünlerimizi aratmasınlar ya kimseye.
Gösteriyorum arkadaşlar.
İnsanoğlu bulunduğu her hale şükretmesi lazım.
Ben niye böyle sürekli olarak salak salak hareketlere giriyorum?
Biliyorum.
Joker'im ya sen Ferhat Ortan mıdır? Role giriyorum galiba biraz. Role giriyorum. Gösteriyorum.
İncinmişsin dedi, hayatını bitmişler diyemedi diyor. İncinmişsin diyor diyor değil mi?
Nasıl? Kostüm bende sekiz yıl önceydi. İlk bunlarla başlamıştım arkadaşlar. Süper kahraman videoları çekiyorduk. Superman, Spiderman. Zaten çok eskiler bilir. X-Men Marvel falan çıkıyor. Neyse. Böyle bir de şu aynada göstereyim size. Ya oğlum yapma konsept.
Bu ara sosyal medyada kuaförler trend oldu herhalde.
Ya böyle salak salak hareketler yapasım geliyor akşamdan beri. Yani makyaj bittikten beri böyle.
Atıyoruz kardeşim, sayfamızda var.
Ancak bulamadım arkadaşlar. Bir de yankıya aradım. Yankı beni böyle diyor.
Sayfalarımızda mevcut yani.
Başak. Şimdi arkadaşlar
Tıraş videolarımız, saça bakım nasıl yapılır, cilde bakım nasıl yapılır.
arkadaşlar ben dışarı
Doğal botoksun formülünü bulmuşuz.
yapma ama dayanamıyorum. Siz de orada baksana, şuna baksana. Nasıl dayanabiliyorsun? Bu arada uğurlu olsun diye şu en eski ayakkabılarımı giyeceğim arkadaşlar.
Çırak doydun mu?
Falan böyle biraz daha renkler.
Çırak.
Zaten
Doydu mu karnın?
bak böyle böyle
Bir saat sonra gene acıktım deme bak, yemek saati var yani. Bugün sen neyi unuttun? Dondurmayı. Dondurma saatin geçti. Ya.
Allah Allah'tan bileyim de.
Ondan.
Dondurma saatin geçti.
Direkt. Bu zaman coşmuş bu arada. Harbi coşmuş. Diyoruz arkadaşlar.
Ünlü mü? Popülarite diyorsun yani. Kalıcı şeyler yapmayan insanların tanımışlığı çabuk bitiyor kardeşim. Çabuk söndürüyorlar onu. Gel geç oluyor.
Alma sakın beni. Ben öyle joker karakteri aktif adam ya.
Kalıcı bilgiler, fikirler paylaşırsan daha güzel oluyor. Şimdi öyle deneme amaçlı yani burada test yapıyoruz gibi bir şey yani YouTube'da falan da çok da profesyonel değiliz yani bu da bu mecrada. Instagram'da daha çok ağırlığımız var bizim de. Burada daha acemi izleyelim. Geliştiriyoruz kendimizi ufak ufak. Deneyeceğiz ama. Eymen.
Türkiye şampiyonu geldi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun orada sen?
Ha?
Ne yapıyorsun orada?
Abiniz hemen aşağı yorumlara.
Nerede?
Dişlerin nereye gitti senin?
Ha? Öyle diyeceksin.
Nereye gitti dişlerin?
Mesajları alalım. Mert abiniz Türkiye şampiyonu oldu artık.
Düştü mü?
Çıktı.
Nereye çıktı ya? Ha?
Yerinden çıktı.
Dişlerini, dişleri düşmüş onun ya.
Tuğba da kedi olmuş. Ben ne oldum sizce tahmin edin bakalım. Hadi bakalım neye benziyor bu arkadaşımız?
Aynen öyle. Video kaliteli çekimler yapmak lazım.
C.
Ama daha böyle doğaçlama olduğu zaman daha sanki iyi gibi ya.
Peki bir şey soracağım.
Bilmiyorum da bana öyle geldi yani.
Silahın falan yok mu?
İnsanlar biraz böyle professional çekimlerden biraz sıkılmış gibi çok.
Uy, bu ne? Bu ne? En son silah getirmiş bir tane kardeşimiz. Makine
Daha böyle eğlence amaçlı, daha natural videolar daha iyi gibi ama bilmiyorum.
parayı da bak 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 ya ver böyle
Deneyeceğiz ya. <laughs> Hangisi tutarsa oradan yürüyeceğiz kardeşim. Muhabbet tutarsa muhabbetten, makara tutarsa makara, eğlence tutarsa eğlence, profesyonellikse profesyonellik. Hepsi mevcut.
Şu an biz, biz çekimizde ne olacak? Aynen. Ben böyleyim. Ee, ben silahlı, arkada Tuğba maskeli böyle bir
Eymen takılıyor, Eymen.
Nasıl? Nereye Harry Potter mısın?
Eymen çalışmıyor da. Yiyor, içiyor, öyle oturuyor. Yiyor, içiyor, böyle oturuyor. Lan oğlum kalk biraz iş yap ha. Hep yat yat nereye kadar? Ha?
Hmm.
Nasıl olacak böyle baba hayran?
Bulunmaktayız. Şöyle güzel bir çıkışımız var.
Böyle çırak mı olur? Ha? Böyle çırak mı olur? Eymen bize üç aydır takılıyor burada.
Ve şişe görüyoruz. Kaplumbağalar da var. Enteresan kaplumbağalar da var. Ama
Yatmak olmaz gençler. Çalışmaya alışma, alıştırmak lazım. Çalışmadan olmaz.
Birer domatesi var.
Yatan adamı sevmem, yatan çocuğu da sevmem. Biz altı yaşında başladık çalışmaya. Bunlar da böyle başlayacak yani. Yatırmaya gerek yok. Çalışsınlar işlerine. Hazır alışmasın.
Kim geldi? Harry Potter geldi. Aa, Yeniçeri değil mi o? Yeniçeri, bir dakika, Yeniçeri.
Çalışacaklar. Ağaç yaşken eğilirmiş. Küçükken ne öğretirseniz çocuklarınıza, çocuklara o öyle doğrultuda gider. Yatmayı öğretirseniz yatarak giderler.
Şöyle girelim.
Hazır yemeği öğretirseniz hazır yiyerek giderler. Ama çalışmayı, para kazanmayı, kendi parasıyla bir şeyler yapmayı öğretirseniz de ona alışırlar. Kendileri kazanıp ekonomik özgürlükleriyle kendi kazandığı parayla harcayıp ona göre bir hayat kurmayı tercih ederler. Nereye eğilirse oraya. Eymen bak diyorlar ki kalk iş yap diyorlar. Eymen kalk iş yapsın diyorlar. Çalışsın biraz diyorlar.
Küfür etler gibi.
Eymen'e iş yap dediğin zaman sinirleniyor.
Joker ve Halit Bey'in
Bugün çok yorulmuş.
Evsin yakışıklısı de
Oturmaktan ama. O yüzden.
sen. Kovboy mu oldun sen?
Eymen'in saç kesme videoları var ya kanalda, sayfada. Sakal kesiyor, saçı da ufak ufak başladı yani. Tahmini iki sene sonra sekiz yaşına geldiği zaman iyi bir kuaför olacak.
Evet değerli yolcularımız, yolcumuz
Neyse gençler, muhabbet için teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Okula geldik. Bakın
Selametle.
Aman Allah'ım. Geçen yılın mı iki yılın korona